Gidelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir tarif yapacağız. Hem de çok güzel sütlü, çikolatalı süt yapacağız. Ama Nutellalı. Takırtılar gelebilir ama siz boş verin. Hadi videoya geçelim böyle yapınca hadi. Videoya geldik. Hoş geldiniz. İlk malzememiz Nutella. Ee, çikolata yerine ben Nutella kullanacağım. Siz normal çikolata da kullanabilirsiniz. Bir de süt kullanacağım. Ee, sütü de çok seviyorum. Neyse, bardak ve kaşık lazım bir de bize. Neyse hadi o zaman fazla uzatmadan videoya geçelim. Hadi Nutella videoya seninle geçelim. Hadi Nutella ile videoya. Evet, videoya geldik. Bir bardağımızı alıyoruz. Zaten bir bardağımız var. Sütümüzü içine güzelce boşaltıyoruz. Güzelce güzelce güzelce. Görmüyorsunuz tabii. Boşalttım. Ama maalesef yere döktüm. Temizleyelim arkadaşlar hep birlikte. Temizlemek güzeldir deyip videoya devam ediyorum. Hmm. Nutella'yı da açamıyorum ya. Hadi o zaman arkadaşlar Nutella'yı açıp geleyim ben bence. Geliyorum iki dakikaya hadi. Açtım da geldim arkadaşlarım. Açtım ve hiç açılmamış. Aa, bilmiyordum. Of arkadaşlar ya. Çok üzüldüm şu anda, görüyor musunuz? Buzdolabında olduğu için taş gibi olmuş bakın. Taş gibi olmuş ya. Neyse almayı deneyeceğim. Alamıyorum taş gibi olduğundan dolayı. Hmm. Bir alamadım ya. Aldım. Koyuyorum güzelce sütümün içine. Kocaman bir parça. Ve sütümü güzelce karıştırıyorum. Nutella'mızın ve sütümüzün kapağını kapatalım ve güzelce haşırt huşurt haşırt huşurt diye karıştıralım. Karıştır karıştır karıştır. Karıştırmasan da işin bana mı güzel?
Arkadaşlar. Tadı çok güzel ya. Ama hala erimedi çikolatalarım. Siz daha da evet bir çikolata yaparsanız daha da güzel olur. Tadı çok güzel. Evet arkadaşlar, ben e, yıllar önce demeyelim de yani az önce böyle bir video paylaşmıştım ve o video silmiş ve bende olan görüntülerde bunlar kalmış. Ben de düşündüm düşündüm ne yapsam diye bir tane tarif buldum. Yoğurtlu Nutellalı karıştırdım. Yoğurtlu Nutella ne ya? Nutellalı yoğurt yapacağız. Hadi başlayalım. Çok güzel olacak. Beni bekleyin. Neyse fazla uzatmadan ben videoya geçmek istiyorum. Arkadaşlarım kısa bir süreliğine videoyu durduruyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve şu aşağıda küçük bir bildirim zili var. Onu da açmayı unutmayın. Hadi fazla uzatmadan videoya devam ediyorum. Hadi. Parmağımı şıklattım ve yoğurdum geldi. Çok güzel bir yoğurt bu. Çok seviyorum. Açtım yoğurdumu. Hmm. Çok güzel koktu. Köy yoğurdu gibi. Şimdi kaşık alalım. Kaşıkla aldık. Kaşık almayı unutmuştum. Şimdi bir kaşık kaşık yoğurt koyuyorum. Ben çok yemeyeceğimden dolayı az koyuyorum. Ve şimdi yoğurdumuzun kapağını kapatalım arkadaşlar. Aa, yoğurt nereye gitti ya? Şaka yaptım, şaka şaka, ben videoyu durdurup bir yerine koymuştum. Yani hey hey, şaka yaptım size. Neyse, yoğurdumuzu böyle koyduk ve içine birazcık Nutella koyacağız. Nutella'yı açıyorum. Önceki videoda kullandığım Nutella bu. Şu kadarcık aldım ve elimle parçalıyorum. Elimle şey yapıyorum yani yumuşatıyorum. Çünkü benimki buzdolabındaydı. Sertleşmiş birazcık. Kusura bakmayın. Ellerim temiz, merak etmeyin. Çok güzel yıkamıştım az önce yoğurdu koyarken. Çok güzel. Arkadaşlar her videoda bir şarkı söyleyelim mi? Hadi söyleyelim. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Sizin için geliyor her gün video, video. Her gün, her gün, her gün, her gün sabah akşam video. Böyle bir doğaçlama şey geldi. Size karıştırıyorum. Arkadaşlar karıştırıyorum, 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 karıştırıyorum. Çok güzel oldu. Şimdi bir göstereyim size. Böyle karıştıralım. Hmm. Çok güzel gözüküyor. Hmm. Parmaklarınızı yiyeceksiniz yapınca.
Çok güzel. Hadi arkadaşlar. Uzatmayayım. Çok güzel gözüküyor. Öyle değil mi? Muhteşem. Neyse artık fazla uzatmayayım. Bana bakın artık. Öyle değil. Hadi arkadaşlar ben birazcık daha Nutella koymak istiyorum içerisine. Çünkü Nutella'm az geldi. Ne? Hmm, pis kaşık olmaz. Yani bir kaşık yapalım. Kaşık dedim ama cidden getirdim ben salağım. <laughs> Umarım bu videoda telif yemez. Çünkü Nutella dedim. Markasını söyledim. Mesela biraz daha koyuyorum ben. Çok güzel inan. Ama arkadaşlar bitti. Çok güzel. Çok güzel olmadı. Bence siz de yapabilirsiniz. Bakın. Güzelce yine karıştıracağım. Ve bitmeye hazır bir şekilde size vereceğim bunu. Hmm, çok güzel. Size de öneriyorum tabii ki de. Yiyeceğim tabii. Neyse arkadaşlar. Karıştırıyorum. Çok güzel. Çok güzel tadı. Ay sizin gözünüzün önünde yemeyeyim ya. Ama yiyorum. Neyse. Siz de yiyin o zaman. <laughs> Ham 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 ham. Arkadaşlar neyse artık yemeyeyim. Kıyayım. Güzel oldu. Size tavsiye ediyorum. Kanalımı beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum canlarım. Beğenin. Hemen beğenin. Hemen. Bye. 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 Arkadaşlar şurada bir videoyu durdurmak istiyorum. Ben bu videodaki konuşmaları bir uygulama üzerinden yapıyorum ve e, videonun sonunu başını size gösteriyorum, yani arızalı olabiliyor, özür dilerim bunun için. Çünkü videolarda benim sesim bağıramıyorum. Hoparlörüm bozuk oluyor. O yüzden başka bir telefondan telefonuma aktarıyorum onu ve telefondan bir uygulamanı yapıyorum. Neyse artık videoyu da kapatıyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.